Fakat şunu keşfettim, yani yüzlerce radyo yayıncısı var e, ama beni onlardan öne çıkaracak hiçbir şey yok. Yani Müslüm Gürses'in aynı şarkısını çalıyorum. Sadece ses tonum, ses rengim ve anons etme biçimim farklı. Bu da onların hayatında beni öne çıkaracak bir şey değil. Ama ben o radyo yayınına Fatih Terim'i konuk alabilirsem ve Fatih Terim'e futbolun ötesinde neyi seversiniz, evde Fulya Hanım mı sözü geçer, sizin mi sözünüz geçer?
Magazinsel, evet.
Yani işin arka planını konuşmaya başladık. İşte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o dönem teşkilat başkanıydı. Onu konuk aldık. Cem Yılmaz'ı konuk aldık. Yılmaz Erdoğan'ı konuk aldık. Burcu Esmersoy'u konuk aldık. İşte Ahmet Hakan'ı konuk aldık. Ve radyoların görmediği bir şeydi bu. E, dolayısıyla şöyle bir şey oldu ya, radyoda bir çocuk var, işte on beş günde bir bir konuk alıyor, bu hafta kimi çıkaracak acaba falan diye. Ben mesela Fatih Terim'i konuk aldığımda e, dört tane televizyon canlı yayına girmişti. O zaman N T V Spor falan da vardı ki bunların her biri sizin e, markalaşmanızla ilgili bir e, insanlara oksijen alanı açıyor.